Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben kimim? Bir saniye arkadaşlar. Heh, tamam arkadaşlar. Arkadaşlar. Kim anlamak arkadaşlar. Ya kapatıyorum bunu arkadaşlar. Arkadaşlar ben kimim biliyorsunuz. Arkadaş grubu. Hemen arkadaş grubuna üye olmak istiyorsanız sadece abone olun. Çünkü daha üyelik hediyesi yok ya bende. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben sadece nasıl Minecraft oynanır onu göstermeye çalışıyorum. Aslında anlamı da göstermeye çalışıyorum. Aslında benim bir tek amacım var. O da size hiçbir şey yaptırmamak. Baba sigma sigma sigma. İhtiyacıma yarayanları alacağım. Sen burada kal. Başka. Sen buraya. Sen buraya geçiyorsun. Siz çok ihtiyacıma yarayacaksınız. Mantara ihtiyacım yarar mı bilmiyorum. Yani çocuk. Bunları da alalım. Onu da buraya, buraya da kuşları beslemek için alırım. Seni de otomatikten alalım. Sen neden atladın az önce? Evet arkadaşlar, ben çok akıllı birisi olduğum için bunu da aldım. Tabletin esrası okumaya başladı. Çok asıyor. Biliyor musun? Bir gün bir domuz varmış. O domuz sahipten kaçmaya çalışıyormuş. Ama kaçamamış. Bir gün sahip gelmiş, ona üstten bir tekme, alttan bir poposundan da bir tekme koymuş. Domuzun serası okumuş ve o eti cayı cayı yemiş. Biliyor musun mesela ben Müslümanım. Domuz eti yemeyeceğim. Ama bu oyun olduğu için yiyeceğim. Aslında domuzun da tadını çok merak etmiyordum. Akşam olmadan henüz yatak yapmam lazım. Yatak yapmazsam yaratıklar gelip evime verler. Bundan sonra geri gidip derler ki bunun beynini çalalım der. Ondan sonra beynini alırlar. Yemek yerine ya işte o müzik gelince benim esraram okunuyor. Ondan sonra o beyni yemek yerine birisi beynini takar, gerçek insan dönüşür. Ondan sonra arkadaşlar onu da patırdatır. Ondan sonra beyni alır yine takarlar bir tanesi. Ondan sonra da ya ben ne anlatıyorum be? Neyse devamını getirseydim keşke. Öl. Hey Deadpool, bak beni dinle. <laughs> Hadi lan. Hadi kaçma lan. Kaçıyor. Kaçma. Kaçma arkadaşlar. Aa. Kaçma. Kaçma. İşte ben böyle işlerini bitiririm her şeyi.
Nerede? Bu örümcek nerede? Tövbe estağfurullah. Neyse, bir tane bundan. Bir tane bundan, iki tane yapalım. Gel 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 gel. Gel bakayım. Gel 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 gel. Eşol eşeklerin canı direkt gitti. Güzel, şimdi envanterimizi alalım. Hemen şundan ne yapsak? Ben niye almamıştım lan bunu? Tamam. Eşyamızı alalım buraya. Evimizi buraya kuralım bence. Güzel bir yer. Sizler burada kalın. Sen benim yanımda dur. Seni kullanmayacağım. Harita ihtiyacıma her zaman yarar. Siz burada durun yedek. Sana bir şey yapmayacağım bugünlük. Sen ben evi kurmak için ihtiyacıma yarayacaksın. Hatta ilk önce evi kuralım. Hey bak Deadpool, beni dinle. Derme de barmam spiderman dar derme de bam bam spiderman derme de bam bam spiderman de derme de bam bam spiderman de bam bam spiderman bam derme de bam bam spiderman pop derme de bam bam. Bu da böcek girme riski var. Hey bak Deadpool, beni dinle. Hı? Hey bak Deadpool, beni dinle. Ya ben bu hayatımda bu kadar kerizlik bir şey görmedim. Ben çok saygısız birisi olduğum için burayı 5 saniyede bitireceğim. Hey bak Deadpool, bak beni dinle. Evet. Bir yatağımız da var. Bir yapmadığımız şey kaldı. Neydi lan o ismi? Köy. Ya köy yapmayacağım da. Yani oraya ihtiyacım var. Neden? Çünkü oradan çok değerli şeyler çıkabilir. Mesela ne diyelim? Şey çıktı.
Evet, şey çıktı diyelim. Çok iyi olur. Neden? Mesela zümrüt çıktı diyelim. Ne güzel. Orada bir tane takasçı var. Ondan değerli bir şeyler çıkarsa onu sömürürüz. Ayfa'yla keyif geçiririm ben de. Sen benim işime yaramazsın. Ben odun kasmaya gidiyorum mesela. Seni alalım. Tamam. Ben ne yapacaktım ha? Buralarda hiç kum göreniniz oldu mu? Yok, ben burayı sormadım. Oğlum çok kasıyor be. Aslında şanslı bir yere ev yapmışım ha. Oğlum ben bu video bitsin tabletimi yer açacağım, yoksa patlamak üzere yani. Patlamayacak da FPS sıfıra düşen. Sikeceğim ya. Öf. Ne yapacağım ben şimdi? Sen de burada kal. Akşam oluyor.
Anasını satayım, zaman geçmeden önce. Ya sandık. Sandık. Akşam kalıyor. Allah belanı versin. Uyu uyu uyu. Ya. Ya. Biliyor musun? Hayat ne güzel. Ya ben ne diyorum, neden kasıyor ya? Ulan daha düzgün bir hareket et be. Adam. Doğru düzgün bir hareket etti yok. Bak adam, sen adam olmazsan ben seni adam öğreteceğim. Siktir git lan. Siktir git. Siktir git. Siktir git. Oh tamam. Ya odun topla. Evet arkadaşlar, camlarımı da yerleştirme göre tüm her şeyimi koyalım. Arkadaşlar, hep bu video bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Ya, bir de şunu söylemeyi unutmuşum. Haritadan bir kendime bakacağım diyecektim ama neyse. <coughs> Yorumlara geçmiş olsun yazanlar da ellerine sağlık. İyi geceler.